Herkese merhaba, ben Zeliha. Minart kanalıma hoş geldiniz. Doğa yapımında 3. bölümdeyiz. Ayrıntılara dağlardan başladım. Gölgelendirme için hemen kontürlerimi çekiyorum. Tepe noktalarını koyu yaparken aşağıya doğru indikçe fırçamı hafifletiyorum. Kayalıklarımı açık pembe yaptığım için şimdi koyu renkle sulandırma ile koyulaştırıyorum. Sulandırmayı yaparken yine tepe noktalarına koyuluk veriyorum. Aşağı indikçe boyamı hafifletiyorum. Sulandırmam bittikten sonra küçük kaya parçalarını çiziyorum. Arka planı renklendirirken öndeki kayalarım da silinmemiş oluyor. Daha küçük sulandırma fırçamla birazcık daha koyuluk veriyorum. Bu fırçam gayet iyi sulandırdı. Van Gogh'un 5.0'ı. Ve küçük tepelere geçelim. Tepeleri de ilk önce kontürlerimle yerlerimi belli ediyorum. Alt taraflara yine küçük tepecik ekliyorum. Kontürlerimin altını sulandırmayla boyut veriyorum. Buraya bir çiçek kümesi yapmaya karar verdim. Yanına arkadaşını ekleyelim. Ve bir sürü çimen ekliyorum. Çiçeklerimin rengini güzel belli etmesi için altına beyaz astar sürüyorum. Mavi papatya yapıyorum. Ve yanına da pembe kalp çiçeği. Yeşil çimenlerime birazcık kızıl ekliyorum. Ve biraz da toprak parçaları. Çiçeklerimin ortasına altın göbeklerini koyuyorum. Haftaya kadar lila, kahverengi ve turuncu zeminleri de aynı yukarıdaki gibi işleyeceğim. Bu haftalık bu kadar. Sonrasında ağaçlarımız, bulutlarımız ve deremiz kalıyor. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.